Kolay gelsin. Kolay gelsin. Sen ne yapıyorsun burada?
5000 tane humik asit sipariş var, yetiştirmem lazım abi.
Senin görevin torbalamada değil miydi?
Bana Joker öldüler. Çok yönlüyüm.
Kolay gelsin o zaman. Bülent abi sen nereye gidiyorsun?
Müşteri siparişlerine ilave yaptırmış. Kamyoncu durdurmaya gidiyorum.
Tamam, kolay gelsin abi. Kolay gelsin Erdoğan Usta.
Teşekkür ederim. Size de kolay gelsin.
Sağ olun. Abi nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler değil. Sana bir soru soracak olsam. Sence humik asit mi humat mı?
Tabii ki de humat.
Neden peki abi?
Suya para vermeyin. Humat alın, humik asidinizi kendiniz yapın. Bu kadar.